İyi akşamlar diliyorum. Yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Evet, artık Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'nde Lazio ile oynayacağı maça sadece kırk sekiz saat kaldı. Hatta daha da az kaldı. on dokuz kırk beşte Perşembe akşamı Galatasaray Lazio'yu konuk edecek. Üstelik bu kez kendi evinde Ali Sami Yen'de oynayacak. Aylar sonra Galatasaray taraftarı da Ali Sami Yen'e kavuşmuş olacak. Evet, şimdi zemin çalışmaları tamamlandı. Sosyal medyaya zaten düşüyor resimler. Zemini Galatasaray yeniledi. Koltuklar boyanıyor. Ee, ilk kez belki de coşkulu bir şekilde kendi seyircisi önünde de bu oynama fırsatını bulacak. Bu da önemli. Ee, tabii rakip Lazio. Ben de dedim ki Lazio yenilmeyecek bir takım değil. Yani böyle gazlamak için veya işte, e, olanaksız bir şeyi anlatmak için bugün burada değilim ama son Milan maçının geniş özetini izledim. E, Serie A'da oynanan Milan maçının ve Milan'ın iki sıfır kazandığı, İbrahimovic'in de golle döndüğü maçı izledim. E, orada benim gördüğüm, geniş özette gördüğüm Lazio'nun yenilmeyecek bir takım olmay- olmadığının e, ispatıydı aslında. Çünkü Milan hem akıllı oynadı hem de e, Lazio'nun birbirine benzer yaptığı iki hatadan iki tane gol buldu. Çok enteresan. İleriye çıktıkları anda kaptırdıkları bir top. E, birinci gol de aynı şekilde oldu. İkinci yarıda da yine şey, ikinci golde yine aynı şekilde ileriye çıktıklarında Milinkovic'le e, yanındaki kimdi hemen söyleyeyim. Luis Alberto'nun e, birbirine pas verdiği sırada araya giren bir oyuncunun kapmasıyla yine bir kontra atak. E, ben hep anlatıyorum ya işte sonuçlanmayan ataklar en baş belası ataklardır diye. Milan o kadar akıllı iki tane gol attı ki üç pasta zaten bir anda kontra atakla ceza sahası içine girdiler. Savunmayı eksik yakaladılar. İki gol de birbirinin benzeri hatalardan ve savunmanın, Lazio savunmasının dengesiz yakalandığı anlarda geldi. Yani Galatasaray bunu yapabilir diye düşündüm izlerken. Çünkü Galatasaray'ın da çok etkili böyle savunma arkasına koşu yapabilen oyuncuları var. Özellikle Kerem. Kerem'in maçı olabilir. Yani zaten daha önceki oynanan eleme maçlarında da Kerem en iyi oyuncular arasındaydı. Evet, son maçta biraz daha e, durgun izledik Trabzonspor karşısında ama e, yine de Kerem böyle rakiplere karşı o savunma arkasına atılacak olan toplarda veya işte orada kesici dediğimiz oyuncuların işte Berkan, Taylan oynarsa ki bence bu maçta oynayacak diye düşünüyorum. Kapacağı toplar, o bağlantıyı kesebilirlerse ki birazdan bahsedeceğim. Lazio'nun e, önemli silahları var tabii. Öyle bu işleri de böyle anlatıp kolay değil bu işler ama eğer hızlı bir şekilde çıkabilirsek, yani işte el freni olan oyuncular oynamazsa, e, el freni diye tabir ettiğimiz Galatasaray'ı yavaşlatan, geriye, yana, sağa, sola pas atan oyuncular değil de kaptığı anda direkt hücumu düşünen ve çabuk pasla çıkabilen oyuncular olursa e, Bu savunma dengesizliğini özellikle kendi evinde Galatasaray oynayacağı maçta rahatlıkla yakalayabilir. Tabii adamlar e, Galatasaray'ın bir kere isminden korkuyorlar. Yani Sarri'nin açıklaması, Sarri de çok kurt bir hoca. Bu sezon geldi Lazio'nun başına. Aslında orada da bir yapılanma var. Gidenler, gelenler, birçok oyuncu var ama Sarri biliyorsunuz geçmişte UEFA Kupası'nı kaldırmış Chelsea'de yanlış hatırlamıyorsam. Önemli bir hoca. Napoli'de yine başarılara imza atmış önemli bir hoca. dört üç üç formasyonuyla oynatıyor. Geçtiğimiz sezon Inzaghi'li mesela Lazio izlediğim maçlarda daha üç beş iki gibi oynuyordu. Ama bu sezon Sarri'nin getirdiği sistem, yeni sistemle daha atak, daha ofansif bir görüntü sergiliyor. Yani e, bundan önceki maça baktığınızda Spezia maçı mesela altı bir bitti. E, işte Ciro Immobile üç tane gol attı, bir tane penaltıdan kaçırdı, dördüncüyü de atabilirdi. altı bir gibi çok net bir skorla yenip Milan karşısına çıktılar ama e, beklemedikleri bir sonuç aldılar. E, ilk maçı yine üç birlik sonuçla geçtiler. Şimdi bakıyorsunuz e, Empoli maçıydı o da. Deplasmanda üstelik üç bir kazanmışlardı. İki maçta dokuz gol atan ancak e, kalesinde de dört tane gol yiyen bir Lazio takımı var. Yani buradan neyi çıkartabiliriz? Biraz önce anlattığım Milan'ın bulduğu şansları, işte o çabuk kapıp çabuk çıkma, kontra atakta savunmayı dengesiz yakalama gibi e, fırsatları Galatasaray yakalayabilir kendi evinde. Yani biz bu tabloya bakınca evet üç maçta iki galibiyet, e, bir mağlubiyet alan Serie A'ya bu şekilde başlayıp yedinci sırada e, olan bir Lazio görüyoruz ama çok tehlikeli bir takım. Çok etkili çünkü silahları var. İşte Ciro Immobile İtalyan milli takımının da otuz bir yaşındaki Avrupa Şampiyonası'nın da yıldızı bana göre. Önemli bir oyuncu. İşte iki haftada dört gol. Çok moralli, çok e, performansı yüksek başladı e, sezonu Avrupa Şampiyonası'ndan sonraki o moralle. Ancak şunu görüyoruz. Yani çok gol atan bir takım evet ama kalesinde çok da gol yiyen bir takım. Yani İtalyan takımları daha hani savunmada daha başarılıdır. Daha az gol yer, e, daha iyi katı savunma anlayışına sahiptir. Ama e, Lazio'da henüz bu durum oturmuş değil. Tabii yeni transferleri de var. E, şimdi onlardan da biraz bahsedeyim. Şimdi dört üç üç çıkıyorlar. E, Sarri'nin formasyonu bu. Bundan bahsetmiştik. Geçen sezona göre bir değişiklik. Ancak öyle kaliteli oyuncuları var ki her biri birbirinden değerli ve yıldız oyuncular. İşte bu sezon e, sol bekte mesela Hysaj e, yeni geldi. O kanatta mesela biraz daha izlediğim kadarıyla yine böyle hani özetlerden ne kadar çıkarabilirsek henüz daha böyle bir e, tam oturmuşluk yok. Hani oradan birazcık e, daha açık veriyorlar gibi ama dengesiz yakalamak önemli. Yani bir anda tabii çoğalıyorlar. Orta sahada mesela çok deneyimli Lucas Leiva gibi otuz dört yaşında olmasına rağmen ön libero'yu tek başına oraları götüren bir oyuncu var ama ağır kaldığı mesela son maçta yaptığı hatada dönemedi mesela. E, kaptırdığı topta bir vücut çalımı yedi, dönemedi, yetişemedi. Yani o Galatasaray orayı iyi değerlendirirse, o bağlantıları kesebilirse hemen önlerinde oynayan Milinkovic-Savic ki çok yıldız bir isim o da, Luis Alberto, bu üçlü, orta sahadaki bu üçlü arasındaki bağlantıyı Galatasaray koparabilirse, üçüncü bölgede forma giyen işte Pedro, e, Luis Alberto ve Immobile e, üçlüsüyle olan ilişkileri biraz daha e, kısıtlayabilirse, Galatasaray bu aralarda top kapıp e, çabuk hücuma çıkabilirse bu dengesizliği tabii gelip şimdi burada da böyle ben Lazio'nun böyle Galatasaray'a çok aşırı hemen böyle oyunun başında agresif bir şekilde saldırmasını beklemiyorum. Şimdi bugün Sarri'nin yaptığı açıklamalar var. Bu adamlar tabii kurt hocalar. Rakibi önce biraz e, pohpohlarlar. İşte Galatasaray'ın e, çok tehlikeli bir rakip olduğundan bahsediyor. Önlem alınmasından bahsediyor. E, böyle pohpohlarlar ama e, gelip de burada e, ondan sonra istedikleri sonucu almak için ellerinden geleni yaparlar. Şimdi bu gibi gazlara da gelmemek lazım tabii ama şu da bir gerçek ki herkes Galatasaray'ı her ne kadar son yıllarda Avrupa'da e, beklenen performansı sergileyemese de herkes Galatasaray'ı Avrupa'da yine bir UEFA şampiyonu, Avrupa Kupası kaldırmış, Süper Kupa kaldırmış Galatasaray olarak hatırlıyor. Aradan uzun yıllar geçse de. E bir de şimdi biz son maçlarda yerden yere vurup eleştirsek de Fatih Terim gibi bir teknik direktörü var Galatasaray'ın. Yine İtalya'da e, çok tanınan ve en iyi Türk hocası olarak bilinen, ki bana göre de öyle, e, Fatih Terim'e olan ilgiyi zaten yarın basın toplantısında e, göreceksiniz. Yani İtalyan meslektaşlarımın Fatih Terim'in basın toplantısına rağbet edeceğini düşünüyorum. Yani orada Fatih Hoca'nın da hafiften havaya girerek İtalyanca konuşarak e, onların sorularına yanıt vereceğini, izi, ver, vereceğini göreceğiz büyük olasılıkla. Yani Fatih Terim faktörü onların e, böyle olaya daha ciddi bakmasına neden oluyor. Tabii Fatih Terim'in de Lazio'ya karşı şöyle bir avantajı var. Bir kere o ligi çok iyi biliyor. Yani özel bir ilgisi var İtalyan ligine. Daha önce Fiorentina'da çalıştı, Milan'da çalıştı. Göğsümüzü kabarttı geçmişte elde ettiği başarılarla orada çalışan bir Türk teknik direktör olarak. İtalya ligine Fatih Terim iyi çalışıyor. Yani iyi biliyor. Her hafta izliyor. E, takımları takip ediyor, hocaları takip ediyor. Sarri'yi yakından tanıyor. Bunlar Galatasaray için avantajlar. Galatasaray'ın dezavantajları ne? İşte Trabzon maçında gördük, Kasımpaşa maçında gördük.
Galatasaray'ın en büyük avantajı Fatih Terim. Şu anda en büyük dezavantajı da Fatih Terim. Çok açık söyleyeyim çünkü o formsuz. Yani Galatasaray'da şu an kimin formda olmasını istersiniz en çok diye soracak olursanız bana, ben Fatih Terim'in bir an önce formuna kavuşmasını ve o eski bildiğimiz Fatih Terim olmasını isterim. Ama ben bu maçta Fatih Terim'in de bu anlamda kendini e, ekstra bir şekilde motive edeceğini ve bu maçta kendini göstermek isteyeceğini düşünüyorum. Özellikle işte İtalya'ya karşı, İtalyan medyasına karşı, İtalyan e, temsilcisine karşı, öyle söyleyeyim. Çünkü en iyi çalıştığı yerden geldi e, rakip. Her ne kadar o Şampiyonlar Ligi gibi bir kura çektik falan dese, yani kimi bekliyorsunuz? Kim gelecek? Yani ben de şunu anlamıyorum. Yani çıkmışsınız dördüncü torbaya kadar son yıllardaki başarısızlıklarla düşmüşsünüz. Kimi bekliyorsunuz? Yani gelecek olan takımlar belli. O yüzden hani bunları böyle Lokomotiv Moskova'yı veya işte Lazio'yu veya işte Marsilya'yı, o Şampiyonlar Ligi kurası çektik, biz bu takımları yenemeyiz, öldük bittik diye bakmayı çok doğru bulmuyorum. Abartılı yorumlar olarak görüyorum. Galatasaray geçmişte kimleri kimleri yendi, dar etti sahaları. O yüzden Galatasaray'ın ayarı Real Madrid, Milan, Juventus bu gibi rakiplerdir. Yani bunlarla Şampiyonlar Ligi'nde oynar. Manchester United'lar. Bunlardır Galatasaray'ın rakibi. O yüzden kimi bekliyordunuz ki diyorum ve fazla abartılmaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi adamların hani on birinden bahsettik Lazio'nun. Ee, işte tekrarlarsam işte kalede Reina, sağ bek Marusic, Karadağ maçından yanılmıyorsam hatırladığımız bir sağ bek. Luis Felipe, Acerbi, Hysaj savunma dörtlüsü. Orta saha sağda Luis Alberto, Lucas Leiva, ortalarında Milinkovic, e, çok önemli bir oyuncu. Ve ileri üçlü sağ kanatta Pedro, sol kanatta Felipe Anderson ve e, ileride Immobile. E, böyle bir yıldızlar topluluğu. Zaten değerine baktığınızda işte e, piyasa değeri üç yüz yirmi altı milyon euro gibi önemli bir e, oyuncu değerine sahip. E, hocaları dediğim gibi tecrübeli bir oyuncu ama e, ben üç haftalık analizden benim çıkardığım sonuç, yeni bir hoca, orada da yeni bir yapılanma var. Henüz taşlar oturmuş değil. Hani Galatasaray'a sabır gösterirsin, sabır gösterirsin diyenler var ya. E, o yüzden orada da bir yeni oluşum, özellikle Inzaghi'nin ardından değişen sistem, oyuncuların buna adaptasyonu, yeni gelen transferlerin takıma adaptasyonu, aynı sorunları onlar da yaşıyor. Ben bu nedenle dokuz gol atıp dört gol yiyen bir takımın e, burada yenilmeyeceğine inanmıyorum. Galatasaray akıllı oynarsa, istediği gibi oynarsa, e, iyi mücadele edip iyi koşarsa, adamlar zaten bakın sandığınız gibi değil. Buraya korkarak, çekinerek geliyorlar. Biraz önce anlattığım sebeplerden dolayı. Anlattığım bütün etkenlerden dolayı. O yüzden Bir artısı da Galatasaray'ın, Ali Sami Yen diyorum ben işte arenada, e, taraftarını arkasına alarak o cehennemi yine yaşatma şansına sahip oluşu bu sezon. Galatasaray'ın taraftarıyla birlikte oynayacak oluşu, çok özleyen, aç bir taraftar, e, Avrupa'da zafere hasret kalan bir taraftar. E, en büyük gücü olacak Galatasaray'ın. E, Fatih Terim formda olursa, yani biz bir önceki maçta bahsettik ya işte Babel'le ikisi e, maalesef el freni durumunda diye. Fatih Terim el frenini çekmezse, yani ilk yarıdaki kadroyu böyle ikinci yarıda bozmazsa, hani esprili biraz e, dille anlatmaya çalışayım. İnanın bana yenilmeyecek bir takım değil. Yani böyle e, aman dört yeriz, beş yeriz işte yazıp yazıp duruyorlar. Şöyle olur, böyle olur. Galatasaray arenada her takıma gol atabilecek seviyede bir takım. Yani öyle gol atamama gibi bir sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Yeter ki garip hatalar, böyle hiç basit hatalar, olmadık işler yapmaya kalkmasınlar. E bir de bu maçta şimdi e, Lazio'nun on birinden bahsettik. Galatasaray'da da Marcao geri dönüyor. Bana göre mesela Trabzonspor maçında bir Marcao olsa, cezalı olmasa mesela daha farklı olabilirdi. Şimdi Nelson'un çok eleştirildiğini görüyorum. Evet, ağır bir oyuncu bana göre de. Bazı hamle hataları var. Ama kalitesini biliyoruz hani daha önceden. yedi milyon euro eder mi etmez mi? Ben bunu daha önce konuşmuştum. Beni eleştirenler olmuştu. Ben etmeyeceğini hani bir bir şekilde anlatmaya çalışmıştım. Ancak katılmayanlar vardı. Şimdi görüyorum ki tartışıyorlar. Ben işin orasında değilim. Ben Nelson'un orijinal bir sol stoper olmadığını biliyorum. Yani orada Marcao oynayacak bu kez. Ve Nelson eğer oynarsa, yani Luyindama Marcao yapmazsa Fatih Terim, Nelson ilk kez oynayacak Marcao ile bu arada bir resmi maçta. Sağ stoper oynarsa daha başarılı olacağını düşünüyorum. Daha önceki takımındaki münas- e, oynadığı oyunlar nedeniyle. Yani Marcao Nelson ikilisini belki ilk kez göreceğimiz bir maç olacak. Tabii ki antrenmanlarda Fatih Terim mutlaka yan yana oynatıyordur. Ama Luyindama yani bir tane hata yaptı. İşte Nwakaeme bir tane hani üstünden attı topu ama bence Trabzonspor maçında Luyindama çok kötü değildi. Yani ben öyle gördüm. Ben Nelson'u biraz daha kötü gördüm. Luyindama ondan daha iyi, iyiydi bana göre. Fatih Terim burada bir tercih yapacak. Marcao Luyindama mı? Yıl, iki yıldır birlikte oynayan, birbirini tanıyan iki stoper mi? Yoksa Marcao Nelson mu? E, kararını Fatih Terim verecek. Biz ne desek boş. E, ama antrenmanlardaki performans belirleyici olacak. Yani sağ stoperde Marcao ile ikisi nasıl oynuyor şu anda biz bilmiyoruz. Sadece Fatih Terim ve yardımcıları biliyor. O yüzden e, onların yapacağı tercihi de açıkçası ben merakla bekliyorum. Şimdi burada yine sıkıntı tabii Sacha Boey'in sakatlığı. Çünkü Yedlin'i izledik biz e, Trabzonspor karşısında ve beğenmedik. Yani sonuçta e, Yedlin'in iyi bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Geçen sene e, alındı. Fatih Terim'in transferi, bir şey diyemiyorum. E, kendisi aldı, aldırdı, kendisi e, beğendi. E, ancak bu maçta Yedlin orayı tek başına çevirebilir mi? Önünde işte Fatih Terim Morutan, Morutan'ı ikinci yarıda oyundan aldı. Neymiş? İşte savunması yokmuş. E şimdi Morutan'ın savunması yok diye Yedlin'le oynarken oyundan aldıysanız normalde öyle bir şeyin arkasında durup bu maçta oynatmamanız lazım. Hadi oynatmasın da hoca göreyim. Ya bu kadar tepki herkes haksız buldu. Oynatacak e, bana göre. Yedlin'i e, keser mi? Bakıyorsunuz pek de bir alternatif yok. Sakatlıklar nedeniyle. E, şimdi tabii ki insan ister istemez hani olsa bir Omar Al-Abdaliu diyor ama maalesef e, bir sol bek sürprizi yapıp hani Ömer'i oynatıp Van Aanholt'u sağa atar mı? Buna Trabzonspor maçı öncesinde de karşı olduğumu söylemiştim. Bir kanadı düzelteyim derken belki bu kez öbür tarafı da bozuyorsunuz. Yani ben buna da karşıyım. E bu durumda Yedlin kalıyor yine. E Yedlin Morutan'dan da hoca koşmuyor diye, yardım etmiyor diye şikayetçi. Ama ben yine aynı kadroyu bekliyorum. Bu kez orta sahada bir Taylan e, değişikliği bekliyorum. Yani Taylan'a bu maçta iyi bir Taylan'a ihtiyaç var diye düşünüyorum. Çünkü o biraz önce bahsettiğim o orta sahadaki onların e, blokları arasındaki bağlantıyı koparabilecek bir isim kapacağı toplarla. E, eğer bildiğimiz geçen sezonki Taylan gibi oynarsa. E, uzun top atabiliyor. E, bir de Marcao defanstan, savunmadan şimdi topla çıkacak. Öyle bir sıkıntı da kalmayacak. Marcao da biliyorsunuz çıkmayı seviyor zaman zaman. Öyle uzun toplar atmayı seviyor. Marcao, Taylan, Berkan. Hani bu üçgen zaman zaman yaklaşarak birbirlerine stoperlerin arasına da girebiliyor e, bu oyuncular, bahsettiğim oyuncular Berkan ve Taylan. E, önlerinde Kerem Cicaldau, Morutan üçlüsü. İleride de yine ben Halil Dervişoğlu'nu bekliyorum açıkçası. Çünkü son maçta ben beğendim e, Trabzonspor karşısında. Yine böyle çıkacak diye düşünüyorum Fatih Terim. Ve Galatasaray taraftarının da desteğiyle bana göre bu maçtan istediği sonucu alabilir. Hiç öyle dört yer, beş yer Galatasaray dağılır e, gibi söylemlere katılmadığımı söyleyeyim. Yeter ki Fatih Terim formunda olsun. E, yeter ki o değişiklikler yapılmasın bir daha. Yaptığı hatalardan hoca da e, farkına varsın ve gerekli dersleri çıkarsın. E, oyuncular da şimdi Avrupa maçlarında bir başka oynarlar. Yani her oyuncu, tabii Şampiyonlar Ligi olsa çok daha iyi olur ama her oyuncu kendini e, böyle maçlarda göstermek ister. E, bu tip maçlar oyuncular için de işte buraya gelen Cicaldau, Morutan bunlar için e, hani burayı bir sıçrama tahtası olarak görüyorlar. İleride e, Avrupa'da daha büyük dev bütçeli kulüplerde oynamak istiyorlar. E, bunun, onlar için de bir kendilerini gösterme fırsatı. O nedenle ben e, hepsinin ayrı bir performansla oynayacağını düşünüyorum. Tabii bu maçta olası sıkıntılara karşı da Fatih Terim'in önlem alması gerekiyor. Yani o da nedir? Geriye düşebilirsiniz böyle maçlarda. Demoralize olmamanız lazım. Bu takımın dezavantajı ne? Çok genç oyunculardan kurulu. E, arada bir lider oyuncu eksikliği var. Bunu hep söylüyorum. Bir tane General Hagi gibi, e, Popescu gibi lazım. Ama o General Babel değil hocam. Eğer beni izliyorsan ya da birileri söylüyorsa o General Babel değil. E, o general bence şu an için Arda falan da değil. Arda da zaten sakat yok ama hani sen Trabzonspor maçında olsa Arda'yı oynatırım falan ya da Feghouli'yi alırdım falan demişsin. E, bence o da değil. İyi bir Feghouli evet olabilirdi. Ama o da sakat geldi. Bilmiyorum oynayabilecek mi? Milli, e, Cezayir'den sakat dönmüştü. Yani takımda bu anlamda bir eksiklik var. Feghouli olursa düşünülebilir. O durumda yani öyle bir şeyde de Morutan'a yazık olur. Yani keserse ben çünkü belki hamle oyuncusu olarak mı sonradan düşünür. Şimdi e, bana göre Trabzonspor maçında ilk yarıda çok iyi oynadı. Bu nedenle e, ben Morutan'ın bu maçta da ilk on birde oynaması gerektiğini düşünüyorum. E, ama Galatasaray'ın da saha içinde bir lider oyuncuya ihtiyaç duyduğunu görüyorum. Yani bu genç oyuncuları e, derleyip toparlayacak, onlara bu gibi durumlarda destek verecek. İşte geriye düşebilirsiniz, oyun gerginleşebilir. Her türlü şey olabiliyor. Yani saha içinde işte izledik daha ilk hafta işte Kerem'le e, Marka arasındaki münasebet. Yani bunları dengeleyecek olan bir oyuncu şart. E, böyle bir eksiklik var. İş birazcık da oyuncularda bitiyor. E, böyle maçların çünkü önemini anlatmaya gerek yok. Herkes aslında e, olayın farkında ve iyi başlarsanız gruplara iyi götürürsünüz. Yani ondan sonra Marsilya falan bir bakmışsınız gidiyorsunuz. Kötü başlarsanız kendi evinizde e, Galatasaray'ın şu anda içinde bulunduğu durum nedeniyle sıkıntılar büyür. E, biraz bıçak sırtı bir maç gibi gözükse de benim içimde bir his var, bilmiyorum. Yani yıllarca bu tip maçları e, hem Ali Sami Yen'de hem de yurt dışında çok yaşadım, çok gördüğüm için Galatasaray'ın apayrı oynadığını biliyorum. İnşallah yine o apayrı oynayan, o coşkuyla oynayan bir Galatasaray izleriz. Benim en büyük temennim, en büyük isteğim bu. İçimde de böyle bir his var. Bu yayını o yüzden iki gün önceden yapmak istedim. Yarın belki basın toplantısından sonra Fatih Terim'in yine bir yayın yaparız ama e, rakibin İtalyan bir ekip oluşu, Fatih Terim'in İtalya mazisi, e, ve o ligi çok iyi takip ettiğini bildiğim için e, biraz daha fazla bu kez Fatih Terim'e de e, ayrı bakıyorum, ayrı bir parantez açıyorum. Zaten bu maçta da bir hayal kırıklığına yaşa-, e, uğrarsam e, artık bu anlamda benim de fikirlerimi sorgulama zamanım gelecektir. Çok eleştiriyorum. Yine e, işte Fatih Terim'i eleştirdiğim için çok tepki de alıyorum. Ama ben hayatımda hiç belden aşağı vurmadım hiç kimseye. Yani birkaç tane de yorum gördüm, yine üzüldüm. Değinmeyeceğim onlara. İşte ayıp ettiğim söyleniyor e, ki alakasız bir yorumla ilgili. E, veya işte e, hocanın düşmanı olduğum falan. Bunlara değinmek istemiyorum. Ben ne görüyorsam onu yorumluyorum. Hatta göremediklerini de başkalarının yorumlamaya çalışıyorum. Geçmiş tecrübelerime dayanarak. Yani saygı duyup izleyenlere teşekkür ederim. İzlemeyenlerin de canı sağ olsun, katılmayanların da. E, kimseye hakaret etmiyoruz. Kimseden de e, hakaret etmediğimiz için hakaret duymama hakkına sahip olmak istiyoruz yani her e, insan gibi. Yoksa futbol çok göreceli bir kavram. Yani kimine göre e, yaptığınız yorum çok iyi, kimine göre berbat. Böyle en iyi futbolu biz biliyoruz gibi bir şey de olamaz. E, ama futbolun ben anlatıldığı kadar hep tekrarlıyorum ya, zor bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Anlatırken de böyle süslü kelimelerle zorlaştırılmasına karşıyım. E, futbol bana göre her ne kadar çalışmanın, özverinin bir eseri gibi gözükse de bazı maçlar günlük performanslar da çok belirleyici olabiliyor. Yani özellikle bu tip maçlarda, bu tip adrenali yüksek, seviyesi yüksek maçlarda günlük performanslar o kadar çok belirleyici oluyor ki bazen yıldızlar doğuyor, bazen yıldızları bitiriyor. Ee, bazen de yeni yeni e, oyuncular çıkarıyor bize. O nedenle değişik bir maç olacak. Galatasaray'ın geleceğine ışık tutması veya ayna görevi görmesi açısından, bize bazı şeyleri göstermesi açısından çok ilginç bir maç olacağını düşünüyorum. Ama en büyük avantajı Galatasaray'ın taraftarı. Ben Ali Sami Yen'de o eski günlerde özlediğimiz, bildiğimiz bir Galatasaray'ı izleyeceğimizi taraftarının da desteğiyle düşünüyorum. Şimdi sorularınıza cevap vereceğim. Sonra da biliyorum hepiniz Şampiyonlar Ligi'ni izliyorsunuz bu gece. O yüzden zaten yayını erken yaptım. Fazla da uzatmadan son beş dakika bitireceğim. Bu arada bir beğeni tuşuna basarsanız, bir de abone olursanız, eğer abone değilseniz çok sevinirim. Katkı verenlere çok teşekkür ederim. Ee, görüyorum, ee, kaçırdım, özür dilerim ama her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, o süper chat olayını açtım. Hani rozet falan veya işte katıl butonuyla destek verenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, sorularınızı alabilirim şimdi. Bakalım varsa maçla ilgili veya yaptığım yorumlarla ilgili sorunuz. Erhan abi, bu kanal Fatih Terim düşmanlarına özel mi? Öyle bir şey yok kardeşim. Ee, herkes kendi fikrini belirtiyor. Hakaret etmeyenlere teşekkür ederim ama hakaret ederek hani gördüğümde zaten blokluyorum. Kimsenin kimseye hakaret etmeye hakkı yok. O nedenle Bir gazeteci hoca değişiklik yaparken kaçırdım sonra. Olası ters skorda taraftarlardan Terim'e tepki gelir mi demiş Emre Bey. Olabilir. Yani çünkü niye bu tip maçlarda taraftarlar şimdi para verip, ciddi paralar verip e, maç izlemeye geliyorlar. Uzun süredir de iyi bir Galatasaray'a hasretler. Ve değişik taraftar profilleri geliyor. Yani adam taraftar alıyor çocuğunu, öğrenci veya parasını biriktiriyor. Yani bu tip maçlar özellikle yılda belki de en büyük bütçeyi ayırıp bir tane maça gideyim, bu maça gideyim diyor. Değişik taraftar psikolojileri ve profilleri oluyor açık söyleyeyim. O yüzden her türlü tepkiye açık bir maç. Yedlin yerine direkt Ömer oynasa daha iyi değil mi abi? Mehmet Kara demiş. Yani işte Van Aanholt e, değişikliği yaparsa kanat değişikliği olabilir. United iki bir yenildi demiş. Yarın nasıl bir oyun planıyla maça başlamalıyız? Yarın değil maç, öbür gün. E, anlattım. E, bir kere akıllı oynamak lazım. Öyle deli gibi saldırırsanız kendi evimizde oynuyoruz diye. Bu kez biraz önce anlattığım durumun tersini kendiniz yaşarsınız. Kaptırdığınız her top e, kalenizde tehlike olur. E, herkes bir kere iki kişilik oynamak durumunda böyle rakiplere karşı. Yani e, sadece teknik taktik ne değil, yüreğinizle de oynamanız gereken bir maç. O yüzden günlük performanslar önemli dedim. Ama tabii ki futbolun gerçeği teknik ve taktiğinizle olacak. Yani sırf yürekle de oynanmıyor futbol. Bu nedenle e, eğer o onların o bağlantılarını koparıp e, biraz da baskı yapılması gereken oyunculara öyle alan savunması değil de biraz daha birebir de e, baskı yapabilirsek önlem alınması gereken oyuncular var çünkü. Yani bakıyorsunuz Felipe Anderson, Pedro, Immobile bunlar önemli hücum silahları. Bunların e, önünü kapatmazsanız e, yani bunlar fırsat bulduğunda affet, affetmeyecek oyuncular. O fırsatı vermemeniz lazım. Bir kere savunmanız mükemmel oynayacak. Orta sahanız e, ve forvetiniz de takım halinde savunmayı e, mükemmel yapmak durumunda. Yani e, öyle yardımlaşmazsanız arayı ben gitmeyeyim, koşmayayım, bekleyeyim falan yaptığınız anda cezalandırırlar. Çok çabuk çoğalıyorlar. Ama hata da yapıyorlar. Yani çok e, ofansif bir takım ama e, dediğim, bahsettiğim hatalar nedeniyle de gol yemeye müsait e, durumlara düşen bir takım. Kilit oyuncu kim olacaktır? Yani Milinkovic diye düşünüyorum. E, Milinkovic-Savic çok önemli bir oyuncu. E, hataya zorlayacağımız oyuncu ben de, bence orta sahada baskı yaparak Berkan bu işi iyi yapabilir. E, Lucas Leiva olduğunu düşünüyorum. Yani orada hataya zorlayıp top kapıp hücuma çıkı-, çabuk çıkabileceğimiz oyuncu o. Milinkovic ile Leiva arasındaki o bağlantıyı kesip e, orada iyi baskı yaparsak orta sahada, e, bakın önde baskıdan bahsetmiyorum bu kez. Yani deli gibi saldırırsanız e, sıkıntıya düşebilirsiniz. Ama seyredersiniz, topu da verirseniz adamlar oynar. Yani orada o baskıyı yapıp orta sahada geçirtmemek lazım. Geçtikleri anda çünkü ileri üçlüsü çok tehlikeli. Berkan Taylan ikilisi on birde başlar mı? Ben başlar diye düşünüyorum bu kez. Marcao tepki görür mü demiş Onur. Hayır, zannetmiyorum. Abi inşallah kazanır. İnşallah kardeşim, yani tek temennimiz o. Bakıyorum yine sorulara. Ülke puanı yükselir mi? İnşallah. Üçlü defans nasıl olur? No. Ha, şeyi sormuşsunuz. Üçlü defans Nelson, Luyindama, Marcao. Van Aanholt ya da değil mi? Öyle sordunuz. Ya ben böyle üç forvetli oynayan, yani dört üç üç oynayan bir takıma karşı üçlü savunmayı pek doğru bulmuyorum. Yani felakete sürüklenebiliriz. Yani orta sahada tamam kalabalık veya forvette bir arttırabilirsiniz ama yani üçlü gibi olmayıp da üçlü gibi de oynayabilirsiniz. Kanatlarınızı, beklerinizi iyi çıkartabilirseniz, desteklerseniz oynatabilirsiniz. Yani illa üçlü oynamanıza gerek yok. Sağ Alparslan'ı koysa yediğinden. Denemedi Trabzonspor maçında. Sizler istiyordunuz ama denemedi. Bilmiyorum. Çift forvet oynamaz bu maçta zannetmiyorum. Metin Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun güzel sözleriniz için. Ben yayını burada bitireyim çünkü biliyorum Şampiyonlar Ligi'nde e, maç başlıyor. Hepiniz onu izleyeceksiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yarın basın toplantısından sonra bir yayın daha yaparız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.